Daha önce bu şehre gelmeyen ya da bu şehirdeki yaşanmış hikayelerin gerçekliğine inanmayan hiç kimse yoktur. İlla ki birinin Bursa'da bir tanıdığı, bir akrabası, bir yakını vardır. Bursa'nın tarihi bakımından geçmişten günümüze birçok yaşanmış hikayeye, yaşanmış olaylara eşlik ettiğini çoğu kişi bilir. Paranormal olaylarda ise herkes bir yakınından, bir akrabasından, sosyal medyadan ya da filmlere konu olmuş hikayelerden bahseder. Bursa'nın ilk kurulduğu yerler, küçük caddeler, tarihi evler, yerleri parkeli yollar ve daha bir sürü farklı eski yapıya şahitlik eder. Bu hikayede Bursa'nın küçük caddelerinin birinde çürümeye terk edilmiş eski bir evden bahsediyor. Bursa'nın küçük caddelerinden birinde çürümeye terk edilmiş eski bir ev vardı. Yıllar boyunca komşular bu evden kaçınmıştı. Çatısı çökmeye, çökme riski yüksek bir hale gelmiş bir binanın pencereleri kırılmış, tahtaları düşmüş, duvarları dökülmüş, yosunlar bağlamış ve Bursa'nın küçük caddelerinin birinde bu ev çürümeye terk edilmiş.